Ankara Üniversitesi olarak 3 gündür Belçika ve Hollanda'dayız. Temaslarımız çerçevesinde Brüksel'de, Brüksel Büyükelçimizle, AB daimi temsilcimizle, NATO daimi temsilcimizle, büyükelçilerimizle görüştük. Orada bir takım temaslarımız oldu. Özellikle yeşil mutabakat ve çevre ile ilgili bir projenin, Selene projesinin misyon strateji belgesini imzaladık. Orada 9 üniversiteyle beraber bir işbirliği protokolü imzaladık. Önemli bir proje gerçekten Almanya'dan, Fransa'dan, İspanya'dan, İtalya'dan ortaklarımızla beraber çok önemsediğimiz bir projemiz. Aynı zamanda tek sağlık çerçevesinde de yürüttüğümüz bir proje, Selene projesi. 2 günlük temasımızın ardından bugün de Hollanda'ya geldik. Hollanda'da, Amsterdam'da yine 3 üniversitemizle beraber yine tek sağlık ve hipoterapi çerçevesinde yürütülen bir ulusal ajans tarafından desteklenen bir projenin detaylarını konuşuyoruz. Yıldırım Beyazıt Üniversitemizin koordinatörlüğünde Ankara Üniversitesi ve Bulgaristan Trakya Üniversitesi, ayrıca Hollanda'dan bir dijital bağlantı, Avusturya'dan yine keza farklı bağlantılar, Türkiye'den, özel sektörden, özellikle hipoterapi ile ilgili hususlarda çalışan çok deneyimli firmalarla beraber bir önemli işbirliği yapıyoruz. Hipoterapi bildiğiniz gibi özellikle gelişimsel anlamda ihtiyacı olan ve otizm, Down sendromu, spastik çocuklar gibi kaslarının gelişmesine ihtiyaç duyulan bireylerde kullanılan bir yaygın tedavi yöntemi. At üzerinde yapılan bir takım egzersizlerle beden kaslarını geliştirmeyi amaçlayan bir tedavi. İşte hipoterapi ile ilgili gerçekten bu projemizi çok önemsiyoruz. Ama aynı zamanda Türkiye'de atla ilgili de çok önemli girişimler oluyor. Özellikle at yetiştiriciliğinde sanal gerçeklik ve teknolojinin imkanlarından da yararlanmayı öngören bir projeyi de birlikte yürütüyoruz. Asıl yürütücümüz Yıldırım Beyazıt Üniversitemiz ama biz de Trakya Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi olarak da bu konuda beraber işbirliği yapıyoruz. Umuyorum yaptığımız bu işbirliğinin hem otizm, Down sendromlu ve gelişimsel yetersizliği olan çocuklarımıza hem at yetiştiriciliği uğraşan bireylere faydası olur diye umut ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamamdır hocam. Ağzınıza sağlık. Hocam sizdeyiz şimdi.
Evet. Bugün Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin yürütücü olduğu ve Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi'nin paydaşı olduğu, aynı zamanda Bulgaristan'dan Trakya Üniversitesi ile beraber yürüttüğümüz bir proje nedeniyle Hollanda'dayız. Bu projemiz sanal gerçeklik çerçevesinde at yetiştiriciliğinde yapılması gereken şeylerle ilgili. Sanal gerçeklik kullanılarak at yetiştiriciliğinin eğitiminin yapılması üzerine kurulu bir proje. Tabii Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi olarak biz Türkiye'nin en önemli haralarından ve hipoterapi merkezlerinden birine sahibiz. Bu proje kapsamında ortaklarımızla beraber böyle bir aşamaya gelmiş olması bizi mutlu ediyor. Uluslararasılaşma vizyonumuz çerçevesinde Hollanda'da bulunmaktan dolayı da mutluyuz. Biz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi genç bir üniversiteyiz tabii. Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi olarak kurulduk ve uluslararasılaşma çerçevesinde şu anda öğrencilerimizin %10'u yabancı öğrenci statüsünde. Bu kapsamda Hollanda'da hem bu projeyle ilgili görüşmeler yapmak, partnerlerimizle bir araya gelmek hem de Hollanda'da değişik üniversitelerle işbirliği imkanlarını araştırmak, sağlamak için burada bulunuyoruz. Ben burada bulunmaktan dolayı mutluyum. Projenin geldiği aşamayı görmüş olmak, bu aşamaya geldiğini görmüş olmak tabii ayrıca mutluluk verici. Bu proje bittiğinde ben inanıyorum Türkiye'de at yetiştiriciliği konusunda önemli bir aşama kaydedilmiş olacak. Size de bizi misafir ettiğiniz için, bu konuşma fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet.
I'm very happy to have possibility to be part of this project and of this meeting. This project is really very important for society and for us. It's very important to develop our relations, to increase our capacity, because as a team we may do more. I really think that this cooperation will give very good results, and I would like to thank for hospitality for our hosts, and as a representative of Trakya University, of Faculty of Veterinary Medicine, and as a representative from Bulgaria, I hope to see you very soon in our country, in our university. Maybe near future we will organize a meeting in our country. I will be very happy to be your host, to see you again.
Thank you, thank you very much. I will take a couple of pictures.